Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Harika ve yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Eğer böyle paylaşımların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Kral dizisinin başrol oyuncusu Gökhan Alkan ve sevgilisi Burcu Özberk'le sevgililik hayat yaşamasına bakmayarak Yağmur Tanrısevsin onları kıskanmış ve Gökhan Alkan'la kavga yapmışlar. Gökhan Alkan Yağmur Tanrısevsin'i kapı altına davet etmiş ve orada kavgasına son koymuşlar ve böylece sevgililik hayatına devam etmişler. Eğer böyle haberlerden ilk kez siz haberdar olmak istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın.